Evet, selamlar. Türk Tarih Kurumu'ndan kitap sipariş ettim. Fakat Türk Tarih Kurumu yeni bir uygulama getirmiş. Kargo ücreti artık alıcıya kilitleniyor ve paket ne kadar büyürse o kadar fazla oluyor. Şimdi içinden artık siz pahalı mı ucuz mu kendiniz değerlendirin. İçinden de çünkü fatura çıksın, bir kargo ne kadar ödediğime bakayım. Burada tahminimce 14 veya 15 tane kitap olması lazım. Ve bu paketin heyecanıyla gerçekten bu paketten bir şeyler okumak istiyorum. Evet, başlayalım. Malazgirt Meydan Savaşı. Bu arada bayağı cep boyu bir kitapmış. Ardından 3 Tarzı Siyaset. 2 tane var bundan. Bilerek 2 tane aldım. Ne bileyim, bu kitabı eskitirim, üstüne çok yazı yazarım falan gibisinden düşünüp 2 tane almıştım. Ya, kütüphaneme bir arkadaşım ziyarete gelir. Hediye ederim. Afet İnan'ın Atatürk'ü anarken kitabı var. Bu neymiş? Atatürk'ün düşünce yapısını etkileyen düşünürler ve kitaplar var. Atatürk'ten devam edelim sol tarafta. Medeni Bilgiler kitabı var. Bayağı da ağır bir kitap. 100 Fıkra, 100 Tarih diye bir kitap vardı. Onu da ekledim. Bakalım. İnceleyeceğim. Bilmiyorum. Atatürk'ün özdeyişleri var burada. Ve bir tane de el yazısı mı var? <laughs> Böyle bir şey gerçekten beklemiyordum. Büyük Nutkunda geçen gençliğe hitabesinin kendi el yazısından fotokopisi. Eğer Osmanlıca okuyorsanız, okuyabiliyorsanız bunu okuyabilirsiniz. Ben ne yazık ki okuyamıyorum. Üç Deniz Ötesine Seyahat. Bu kitabın merak ettim. Kapağı da bayağı güzel. Küçük bir kitap, hatta içinde renkli baskısı bile var. Güzel, bunu merak ettim, bunu okuyacağım. Göktürkler var. Ahmet Taşağıl hocanın. Zaten bu işte pir olan birisi. Şu kitap Çin Kaynaklarında Türkler. Bu kitabı gerçekten merak ediyorum. Buna bakacağım. Ay, Çincesi falan <laughs> var. İlginç bir kitabı benziyor. Burada Historia var. Bunlar benim biliyorsunuz Roma vesaire okuyorum ya. Oranın devamı. Şurada burada Yunan tarihim var. İslamiyet öncesi Türk kültür tarihi var burada. İçinde haritalar, grafikler vesaire. Bayağı detaylı bir kitap. Yine Türk Tarih Kurumu'nun çalıştığı bir kitap. Benim bu kadar bir kutu dolusu kitap almama sebep olan kitap var bir de. Geç Roma İmparatorluğu tarihi ve artık mutluyum. Türk Tarih Kurumu'ndan artık elime ciltli bir kitap geçti. Öncesinde bütün kitapları hemen hemen neredeyse ciltliye basan yayın evi. Son ekonomik şeylerden olsa gerek. Karton kapağı geçmişti fakat artık ciltli bir kitabım var ve genişletilmiş bir baskı var. Az önceki videodan sonra bana bir adet daha kargo gönderdi Türk Tarih Kurumu. Bunun olayını anlatmak istiyorum. Önceki siparişi verirken ben internette işte Türk Tarih Kurumu kitap açılışı, paket açılışı videoları izliyordum ve bir kitap gördüm. Fakat sitede yoktu sanırım, baskısı tükenmiş vesaire. Ben de mail atmıştım. Onlar da benden iletişim numarası istediler ve önceki gün beni arayıp dediler ki şu an hemen sipariş verebilirsiniz, o kitaptan var bir tane. Onu göndereceğiz. Verdim. Şu kutunun içindeki kitaba 18 TL ödedim. Fakat bu kitabın gelmesi için kargoya 90 Ödedim. Az önce izlediğiniz siparişte de 140 küsurat ödemiştim kargoya. Yani kargo ödediğim paralarla güzel bir kitap alabilirdim. Buradan çıkarttım. Keşke önceki siparişimde gelseydi ya. Şu kitaba 18 lira vermek beni çok mutlu ederdi. Ciltli çünkü. Keşke önceki siparişimde gelseydi. Şu an kargo ödediğim için bu kitabı 120 lira verdiğimi hesaplıyorum. Şöyle bilimler tarihi bu arada göstereyim. Kitap hakkında hiçbir fikrim yok. Bunu araştırarak şey yapmadım. Sadece internette görmüşüm. Alayım demiştim. Evet. Şu olayı hiç sevmiyorum ya. Bir şey merak ediyorum. Elimdeki kitap 2019 baskı. Ya diğer kitaplarda yapmadım biliyorum ama bu kitabın içindekilere bakacağım. Ya video bitti bu arada. Buradan sonra sürpriz bir paket geleceğini sanmıyorum. Ulan bu kitaba mı başlasam şu an ya? Neyse, bu kısa bir video oldu. Hızlı bir paket açılışı oldu. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.